Babam hakkında bir yanlış anlaşılma olmuş.
Abi. Abi. Abi gel.
Kızım ettin mi kahvaltını? Çıkacağız birazdan.
Ettim ettim. Abi. Abi gel bir şey göstereceğim sana.
Ne oldu yine bıcırık?
Ya sen gel bir şey göstereceğim.
İkilik mi olacağız yine?
Hayır.
Hadi uçalım o zaman. Hoppa! Hoppa!
No! Sürpriz! Senin filmin çıktı bak. Beni bırakma anne ne olur. Çok seviyorum ben bu filmi. Anne beni bırakma burada. Anne.
Kestik.
Hocam ben bir konuşayım Eren'le. Bir 5 dakika izin ver bana.
En fazla 2 dakikanız var.
Gel oğlum.
Babacığım özür dilerim, şimdi yapacağım.
Kapat şunu.
Ya!
Ya ne oluyor? Ay oğlum için değil mi bu?
Derin ver şunu.
Ay ne yapıyorsun? Ay Eren, Eren yapma.
İzlemeyeceksin, ver. Ver. Ya bırak.
Ya bırak.
İzlemeyeceksin.
Ya. Oğlum ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor.
Bırak izlesin çocuk, ne zararı var sana?
Hala bunu söyleyebiliyorsun değil mi?
Ya ne var? Ne güzel zamanlardı. Niye bu kadar nefret ediyorsun? Niye hırgür çıkarıyorsun?
Güzeldi diyorsun hala ya.
Değil miydi? Neyin eksikti? Yediğin önünde, yemediğin arkanda gayet de güzeldi bence her şey.
Sonra böyle oldu değil mi? Her şey benim yüzümden oldu.
Ben öyle bir şey mi dedim şimdi sana?
Ben senin ne demek istediğini gayet iyi biliyorum. Buradan baban senin yüzünden gitti de girecek misin?
Eren saçmalama.
Söyle söyle, baban senin yüzünden gitti de rahatla.
Ya bağırma.
Ben kullanıyordum değil mi arabayı da? Ben yaptım kazayı.
Ya konuyu nasıl hemen buraya getiriyorsun sen de?
Başka bir yere geliyor mu kendi? Her şey babam bağlanmıyor mu bunun sonunda?
Gülayşe Hanım, merhaba, Sema Kahraman ben. Derin'in annesiyim. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ha, evet, Eren'in de annesiyim. Eren iyi, gayet iyi. İktisat okuyor şimdi. Bir sene hazırlık okudu, birinci sınıfa geçti. Evet. Ha, yok, oynamıyor uzun zamandır.
Ben aslında sizi Derin için rahatsız etmiştim. Bir görüşme varmış galiba. Bisküvi miydi? Evet, onun reklamı için. Bugün kaçta acaba? Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne hadi okula geç kalacağız.
Kızım çıkar üstünü. Bugün okula gitmiyorsun. Hadi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.